Evet arkadaşlar, şimdi bizim pizza partisine, partimize dört kişilik bir arkadaş grubu geldi. Bu pizzaları dört kişiye eşit bir şekilde dağıtma, e, paylaştırmamız gerekiyor. Şimdi siz zaten grupları oluşturmuştunuz. Ben bu pizzaları dağıtayım. Bunları eşit bir şekilde dörde bölmenizi istiyorum. Bütün parçalar eşit olmalı. Bütün arkadaşlar eşit bir şekilde yiyebilmesi için. Ee, evet, bölelim.
Evet.
Böldük mü?
Evet öğretmenim.
Bölüyoruz öğretmenim.
Tamamdır. Şimdi bir parçanızı aldım. Şimdi biz bu kesri, yani biz bu parçayı kesir şeklinde nasıl gösteriyorduk? Bu dört parçaya bölmüştük değil mi? Bu kaçta
Evet.
Dörtte bir.
kaçı olur?
Dörtte bir.
Evet, evet, dörtte bir olur. Yani bir parçaya bir bölü dört şeklinde gösteriyoruz.
Evet.
Şimdi size tekrar pizza dağıtacağım.
En sevdiğim.
Ben de çok severim.
Ve bu pizzaları da sekiz kişilik bir grup geldiği için sekize bölmenizi istiyorum.
Hemen bölüyoruz öğretmenim.
Yine parçalar eşit bir şekilde olmalı. Eşit bir şekilde böldük. Evet, şimdi bunun e, bir parçası da bu şekilde oldu. E, bunu nasıl kesir şeklinde gösteriyorduk? sekiz parçaya bölmüştük. Bir parçamız var.
Bir bölü sekize böldük. O yüzden bir
bir bölü sekiz.
Bir bölü sekiz.
bölü sekiz.
Şimdi şöyle düşünürsek, Elif e, e, dörde bölünmüş pastanın bir parçasını yesin. E, Ahmet de sekize bölünmüş pa- pastanın iki parçasını yesin. Şimdi bunlar Elif bir bölü dört yedi. Ahmet kaç yemiş oldu? Ne kadar kesir olarak ifade edersek?
İki tane bir bölü sekiz.
İki. Evet, o yüzden iki bölü sekiz diyebiliriz öğretmenim.
Yani evet iki bölü sekiz diyebiliriz.
Çünkü sekiz parçanın iki tanesini yemiş.
Şimdi şöyle bakarsak e, bunlar eşit gibi olmamış olmadı mı? bir bölü dört ile iki bölü sekizi üst üste getirdiğimde bakın tam olarak eşit oluyor değil
Eşit.
Aa, evet öğretmenim.
mi? Siz de üst üste getirebilirsiniz orada sıralarınızda.
Eşit oluyor.
Yani aslında Elif'le Ahmet eşit e, pas, e, şey, pizza yemiş oldular değil mi?
Evet.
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 O zaman biz iki bölü sekiz ile bir bölü dört kesrine eşittir diyebiliriz.
Evet.
Şimdi bunların arasında bir ilişki gördünüz mü acaba? E, dört ve sekiz ve bir ve iki arasında.
Hocam iki katı.
İki katı öğretmenim.
Evet, tam olarak iki katı değil mi? bir bölü dördün iki ile çarpılmış hali. Veya tam tersi olarak dersek, benim e, elimde iki bölü sekiz kesri var. bir bölü dörde dönüştürürken ne yaparım?
Bölünmüş, ikiye bölünmüş hali öğretmenim.
Evet. Bölü iki.
Şimdi o zaman biz bunlara e, yani iki bölü sekiz ve bir bölü dört kesri eşit olduğu için bunlara denk kesirler diyebiliriz.
Ee,
Denk kesirler şeklinde isimlendirebiliyoruz. Şimdi ben size tekrar pizza dağıtacağım. Şimdi bize yine dört kişilik bir arkadaş grubu geldi ve beş tane pizza istediler.
Hı hı.
Bu beş pizzayı dörde eşit bir şekilde bölmemiz gerekiyor yine.
Hmm.
Nasıl yapabiliriz? beş tane pizzayı dört kişiye eşit bir şekilde paylaştıracağız.
Hocam herkese bir tane versek bir pizza elimizde kalıyor.
Evet, her bir kişiye birer pizza düştü.
Onu da
dört kişiye bir tane pizzamız kaldı.
evet. Bunu da sonra dördüne eşit bölmek için bu pizzayı dörde bölsek.
Evet, kesinlikle. Onu da bir bölü dört, bir bölü dört, bir bölü dört diye paylaştırabiliriz. Farklı bir şey bulan var mı? Nasıl paylaştırdınız?
Öğretmenim ben hepsini dörde bölerim. Dört parçaya ayırırım.
Evet. Ya.
Sonra da e, bu parçaları beş kişiye eşit şekilde, pardon dört kişiye eşit şekilde veririm.
Evet, dört kişiye. Evet, Ferda dedi ki her bir kişiye bir pizza dağıtırım. Yani zaten dört kişi vardı. Dört pizza gitmiş oldu. Bir pizzayı da dörde bölüp birer parça dağıtırım dedi. Zehra da dedi ki her bir parçayı yine dörde bölerim. Her birini dörde bölerim. Ve her birinden birer parçayı bir kişiye dağıtırım dedi. Yani yine aynı eşit bir şekilde paylaştırmış oldum. Şimdi Ferda'nın dediğinde her bir kişiye bir tam düşmüştü. Dört tane tam var. Ve e, en son kalan pizzadan kaçta kaçı düşmüştü bir kişi?
dörtte biri.
Evet.
Dörtte bir.
Dörtte biri.
Artı bir bölü dördü düştü değil mi? Bu bir kişi. Peki Zehra arkadaşımız ne dedi? Her bir pizzayı dörde bölerim ve bir e, dilimini paylaştırırım her kişiye dedi.
O zaman öğretmenim toplam yirmi parça oluyor.
Yani buradan evet.
Dörde böldüğümüzde top dört kişiyiz.
Evet.
yirmi parçayı dört kişiye böl, dörde böldüğümüzde kişi başı beşer parça düşüyor.
Evet. beş tane bir bölü dörtlük parça düşüyor değil mi? Yani buradan bir bölü dört, buradan bir bölü dört, buradan, buradan, buradan. Yani toplam beş tane bir bölü dört düştü. Yani şu şekilde söyleyebiliriz. bir bölü dört artı bir bölü dört artı bir bölü dört artı bir bölü dört artı bir bölü dört. Bu da bir kişinin yediği pizza dilim sayısı. Bu da bir kişinin yediği pizza miktarı. Şimdi bunu ikisi de eşit olduğu için birbirine eşitlemeye çalışalım. O zaman biz e, paydalar eşitken toplama işleminde ne yapıyorduk?
Payları
Payları.
Payları topluyorum.
toplayalım.
Evet. Payları topladığımızda kaç yapar?
beş bölü
Beş.
Payda ne kalıyordu?
Bölü dört.
Sabit kalıyordu dört. Şimdi yani bir tam bir bölü dört ile beş bölü dördün eşit olduğunu gördük. Bir tam olarak da şunu artıyı yazmadan bir tam bir bölü dört şeklinde yazabiliyoruz. Yani biz e, bir tam bir bölü dördün beş bölü dörde eşit olduğunu gördük.
Evet.
Buna nasıl kesirler diyebiliriz? Bu tam sayı olduğu için buna tam sayılı kesir. Buna da tam sayıyı e, paydaya eklediğimiz için bileşik kesir olarak isimlendirebiliriz. Şimdi, şimdi size bir soru yöneltmek istiyorum burada. Bazen hani tariflerde kek yaparız, pasta yaparız. Tariflerde der ki bir buçuk su bardağı şeker kullan. Bir buçuk su bardağı şekeri nasıl kesre dönüştürebiliriz? Tam sayılı ve bileşik kesir olarak. Bir kişi gelip yapabilir mi acaba? Bir buçuk su bardağı şeker.
Gelip
Evet.
öğretmenim bir su bardağı şeker bir buçuk su bardağı dediği için önce bir tam, bir de yarım bardak şekerimiz varmış.
Evet.
İki de bir, yani bir bölü iki bu şekilde gösterebiliriz.
Evet. Bir tam. Bunu da bileşik kesre çevirebilir misin?
Ee,
Bir tamın içinde şöyle düşünebilirsin. Bir tamın içinde kaç tane bir bölü iki var?
iki tane var.
Evet. bir bölü iki, bir bölü iki. Bir de burada bir bölü iki vardı.
Böyle mi yazmalıyız öğretmenim?
Evet. O şekilde yazabilirsin.
Paydalar eşit olduğu için toplam üç tane bir bölü ikimiz var. Yani üç bölü iki.
Evet. Aferin. Çok teşekkür ederim. Şimdi tam sayılı kesri, bileşik kesre nasıl çevireceğimizi öğrenmiş olduk. Ee, şimdi biz bunları farklı şekillerde göstermek için mesela burada su bardağı şeklinde gösterdik, burada pizza şeklinde gösterdik. Bir de şöyle var, sayı doğrusu şeklinde. Şimdi sayı doğrusunda nasıl yapıyorduk gösterelim. Şimdi sayı doğrusunda bir başlangıç noktamız olur. Onu sıfır olarak belirliyoruz. Başlangıçta hiç elimde kesir olmadığı için sıfır. Ve bir olsun şurası da bir tam. Yani bir tam, hani bir su bar, bir buçuk su bardağında bir tam vardır. Ee, daha sonra iki tam diye gidebilir değil mi? Bu sonsuza kadar gidebiliyordu. Şimdi şuradan bir bölü dört kesrini atıyorum göstermek istersek. Bu sıfırla bir arası neydi? Bir tam değil miydi?
Evet.
Bunu sıfırla bir arasını kaça bölmem gerekiyor bir bölü dört göstermek için?
dört parça.
dört.
dört eş parçaya.
Şu şekilde bölebiliriz. bir bölü dört kesri de dört eş parçanın kaçta kaçı olur? Yani şuradaki her bir çizgi arasını bir parça olarak düşünebiliriz. Ha.
O yüzden ilk baştaki bir bölü dört olur öğretmenim.
Evet, burası bir bölü dört olarak ifade edebiliriz. Eğer e, bileşik kesri sayı doğrusunda göstermek istersek de bu bir tam var burada mesela. Bu su bardağından yola çıkarsak bir tam bir bölü iki var. Yani bu bir tamdan daha büyük değil mi? O zaman bir tamdan daha büyük bir yere gideceğiz. Yani bir ile iki arasında olabilir. Bir tam zaten var. Bir tam buraya kadar olan kısım. bir bölü ikiyi göstermem gerekiyor artık bir arasında kaç parça?
O yüzden bir ile ikiyi iki parçaya ayırmam.
Evet. Bir tam buraya kadar olan kısım olduğu için bir tam ve bir bölü iki şeklinde ifade edebiliriz. Ee, şimdi kitabımızdaki değerlendirme sorularını açalım arkadaşlar.